Ben Önder, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ne mi yapıyoruz arkadaşlar? Bu videomuzda sizlerle beraber Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Roblox'ta bugün ne hakkında konuşacağım onu size bahsedeceğim arkadaşlar. Roblox'ta bugün ne diyeyim ben unuttum arkadaşlar. Arkadaşlar bugün lan ne diyeceğimi unuttum gene arkadaşlar. <laughs> Unutuyorum abi. Abi evet, bugün arkadaşlar hayalim olan Toy Animation'ı almak için burada bulunmaktayız. Arkadaşlar Toy Animation abi mükemmel bir animation. Hayalim. Bakın bunu almak istiyorum ve bakın bu benim hayalim yani. Bunu gerçekten lütfen bana yardım edin bunu almak için arkadaşlar. Bakın dilencilik olarak aldım ya abi. Yani bu videom bu kadar olmayacak. Başka şeyler de yapacağım da arkadaşlar. Yani ilk başta şu Toy Animation'ı bayağı ne zamandır almak istiyorum, alamadım. Sizin deseniz olmadan yapamayacağım arkadaşlar. Çünkü onu fark ettim. Kıyafetlerim hiç satılmıyor. Yani yeterince alabildiğiniz kadar alırsanız çok mutlu edersiniz ve yani evimin karşılığını vermiş olursunuz arkadaşlar. Onun dışında burada da bahsediyor Demon Wing falan. Bayağı güzel şeyler gelmiş lan kataloğa. Bayağı pahalı abi ya. Roblox artık şey yapıyor, baksana şuna bak mesela bunun boyuna. Bayağı güzel şeyler var aslında evet. Ama bayağı pahalı. Bugün şu mesela çok güzel. Mesela ben şöyle bir avatar yapacağım arkadaşlar. Mesela şunu alacağım. Bakın şu bende yok mesela bakın. Şunu biliyor musunuz? Şu bende yok. Ne bu var ne de bu var. Saçma. Bakın zaten bu çok işte var. Bakın recommend item dediğinizde bakın ilk bu çıkıyor. Ama arkadaşlar ilk başta alacağım şey bu değil. Benim grubumda şu an arkadaşlar kaç Robux var onu bir göstereyim. Aynen gruba girelim gruba. Ya gelmiş ben de bilmiyorum. Bakalım. Arkadaşlar bilmiyorum. Bazı arkadaşlarım diyor bana ben 1000 Robux çekeceğim, çoğunu senin kıyafetlerini yatıracağım falan diyenler vardı. Ben onlar geldi öyle derler ama sonra gerçekleştirmezler. Yani gerçekten böyle yürümeyeceğini ben de düşünüyorum. Ve arkadaşlar grubum çok az kişi var ama sorulardan ben alan yok arkadaşlar. Galiba beni sevmiyorlar gerçekten. Ve arkadaşlar premium hesabım gitti yani arkadaşlar. Bir de öyle yani. Bakın yani o kadar kötü bir şey olamaz abi. Bakın. Grubumda 13 Robux var. Önceki videomu izlerseniz önceki videomda 11 Robux'um vardı. Bu sefer artmış mesela. Revenue'dan sonra 2 Robux daha gelmiş. Bakalım kaç Robux? 8 Robux daha gelmeyen var arkadaşlar yani. Yani arkadaşlar bayağı bir fakiriz yani arkadaşlar. Yani Robux bakımından bayağı bir Düşüşte batıyoruz abi. Batıyoruz ya bildiğin. Toparlanamam arkadaşlar. Böyle giderse belki YouTube'u bırakabilirim. Çünkü yani kimse beni izlemiyor. Ya paylaşıyorlar bir şey yapıyorlar. Karşılarına çıkmıyorlar arkadaşlar. Yani basmıyorlar bile. Benden ne yapsam abi, ne yapsam etsem olmuyor arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar olsun diyelim. Dediğim gibi her YouTuber'ın dediği gibi abone ol falan bu sefer demeyeceğim. Yani kendiniz zaten duyuyorsunuz, görüyorsunuz yani her YouTuber diyor artık yani ben de demeyeceğim. Beni seven kalsın, sevmeyen gitsin. Yani ben artık sıkıldım yani arkadaşlar. Hayattan sıkıldım. Bıktım arkadaşlar. Arkadaşlar hemen yani videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hepinize hoşçakalın. Bay bay.